Olamaz. Selena.
Burak.
Of ya.
Benim aşkım Selena. Ya sana kahvaltı hazırlamak için geldim. Dedim ki aşkım sınav kağıtlarını okumaktan yorgun düşmüştür. Güzel bir poğaça getirdim sana.
Git buradan.
Na- nasıl git buradan? Aşkım Selena ben, duymadın mı?
Selena, kapıyı açamam.
Ne demek açamam? Niye?
Ben sana zarar vermek istemiyorum Selena.
Aşkım sen neden bana zarar vereceksin ki?
Selena, git lütfen. Bana bir şeyler oldu.
Sana bir şeyler mi oldu? Ne oldu?
Ya ne olduğunu bilmiyorum ama çok garip bir şeyler oldu. Lütfen. Beni seviyorsan kendimi hala kontrol edebiliyorken git buradan Selena. Ne olur.
Ben dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Lütfen açar mısın kapıyı?
Açamam dedim sana Selena. Bu halde karşına çıkamam.
Ne halde karşıma çıkamazsın anlamıyorum ki. Dur bir bakalım. İnanmıyorum. Burak kara örümceğe dönüşmüş. Ama bu nasıl olur? Bir şeyler yapmalıyım. Ne yapmalıyım? Ay, Yüce Onas'a sormalıyım.
Bu böyle olmayacak. Tekrar geldiğinde ona zarar verebilirim. Ya benim insanlardan uzak bir yere gitmem lazım. Hem de hemen.
Ay! Ay Allah'ım ya, ütü yapmak da dünyanın en zor işiymiş canım. Resmen buharlı tren makinistlerine döndüm. Allah'ım ya.
Aslıcığım bu ne hal? Salonu saunaya mı çevirmeye karar verdin?
Ah, Ekrem'cim yalvarıyorum sana şu pantolon ve gömlekleri falan kuru temizlemeye verelim ne olursun.
Aa, gömlekle pantolonu da kuru temizlemeciye vereceksek işimiz var.
Hayatım onları kuru temizlemeye vermezsek sen beni akıl hastanesine vereceksin ona göre.
Öyle mi? Ne diyeceksin peki akıl hastanesindeki doktora? E, ütü yaparken delirdin mi?
Ya ama olmuyor ki hayatım. Orasını çekip burasını ütülüyorum ben. Arkası karışıyor. Orasını ütülüyorum, öteki tarafı buruşuyor.
Sen onu boş ver, şu toza bak. Uuu, feci kirli buralar.
Ne? Ama da daha dün temizlik yaptım. Ay bu pis, pis değil aslında.
Ama bugün yeniden dip bucak temizlik yapman lazım. Çünkü yeni evin kiri çok olur.
Tamam canım, temizle. Aa! Ay Allah! Pantolon yanıyor. <laughs> Ay pantolon yandı Canım.
Tamam tamam, problem değil. Ben de artık bugün sana bırakacağım harçlıkla kendime yeni bir pantolon alırım.
Ya.
Bu arada akşam yemeğinde ne yapacaksın?
A- akşam yemeği mi? E, aslında akşam yemeğine şey e, söyle şey yapsam diyorum.
Ne?
E, hamburger ve bir pizza. Yani inan bana dışarıda yediklerinden ayırt edemezsin canım. O kadar güzel yaparım ki.
Yok yok, ben doğru dürüst ev yemeği istiyorum. Mesela karnıyarıkla sebzeli pilav yapabilirsin.
Hayır Ekrem, ha, hayır. Ben ve karnıyarık a- aynı karede ikimiz de hayal bile edemiyorum. Yapma gözünü seveyim. Hayır, hayır. Aa, dayanamıyorum artık. Ekrem yalvarırım. Yalvarırım evimize geri dönelim. İstemiyorum bu evi lütfen. Lütfen.
Hay Allah, ben de bu yeni eve çok ısınmıştım ama madem sen çok istiyorsun dönelim evimize.
Aa. Ah, ah canım. Ay, Müstesna'yı o kadar özledim ki canım.
Ee, bizi neden çağırdınız Yüce Onos, ne oldu?
Evet çocuklar, sizleri ben çağırdım.
Gerçi siz çağırdığınız sırada ben Nattal Gazi ile romantik bir yemekteydim ama olsun. Siz yücesiniz, yücelere gelinir. Ben de geldim. <laughs>
Zaten Battal Gazi'nin karşısına bu dekolteyle çıkmaya devam edersen Battal Gazi kalp krizi geçirip Battal Boy şehit olacak. <laughs>
Aa, ya benim dekoltem mi var? Yüce Onos söyler misiniz? Var mı dekoltem? Yok değil mi?
<clears throat>
Yani olsa ne olur ki zaten, yok ama. <laughs>
ee, neyse, ee, bırakın şimdi gevezeliği de. Sizi buraya niye çağırdım biliyor musunuz?
Ah Yüce Onos, yoksa yaşlandığınızı fark edip görevinizi bana mı bırakmaya karar verdiniz? <laughs>
Bakıyorum da Hades, o başarısız darbe girişiminden sonra koltuk merakını hala kaybetmemişsin.
ee, Yüce Onos, <laughs> yani çalışıp daha üst mevkilere hedeflemem yanlış bir şey mi?
Değil tabii.
Yani?
Ama dürüstlükle yapılırsa.
Dürüstlükle mi? Ay tamam tamam almayayım. Başkası başkası olsun.
Sizleri buraya bir görev vermek için çağırdım.
Görev mi? Ay çok güzel. Ben çok severim görevleri. <laughs> Evet severiz biz. Sen de seversin. <laughs>
Sizlere Ütopya'nın parklarını ve bahçelerini yeniden düzenleme görevini veriyorum. Geçenlerde baktım da parklar, bahçeler çok bakımsız. Çiçekler adeta solmuş durumda.
Ay çok şeker. Ben varım bu işte. Evet çok güzel. Bence e, parklara bank yerine şezlong koyalım. Böylece güneşli havalarda güneşlenebiliriz. Solaryuma gitmeyiz değil mi? <laughs> Çok güzel görevlerimiz var.
Ya Yüce Onos, bir şey soracağım. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Koskoca karanlıklar lordu Hades bahçe mi sulayacak? Pamukta fasulye de yetiştireyim isterseniz.
<laughs> Ne olacak ki?
İyi ya işte. Oturup da darbe planlayacağın yerde faydalı bir iş yapmış olursun. <laughs>
Güzel.
Yüce Onos.
Aa.
Ne oldu?
Ne var Selena?
<laughs> Bahçe sulamaya gönüllü birisi geldi. <laughs> Selena mesela bahçeleri çok güzel sulayabilir. <laughs>
Kes sesini Hades. Seninle görüşeceğiz zaten.
Bir dakika, bir dakika ya. Nedir bu sinir stres? Gerçekten de bahçe sulasın bu Yüce Onos. Hem biraz toprakta yürür de negatif elektriğini verir toprağa.
Kes sesini.
Yeter Hades, yeter. Evet Selena, seni dinliyorum. Ne oldu söyle.
Yüce Onos, çok kötü bir şey oldu.
<laughs> Aman aman ne güzel ne güzel.
Burak, yani sevgilim, kara bir örümceğe dönüştü.
Ne? Kara bir örümceğe mi dönüştü? Ama bu çok tehlikeli bir şey Selena. Kahinin söylediğini biliyorsun.
Biliyorum.
Çok enteresan. Bir insanın örümceğe dönüşmesinin tek yolu sihirli örümcek iksirini içmiş olması gerek.
E ben artık kaçayım. Hem bir sürü sulanacak bahçe var değil mi? Gideyim sulayayım, çiçekler solmasın, böcekler polensiz kalmasın, kelebekler, kuşlar. <laughs>
Kes sesini. Hiçbir yere gitmiyorsun. Burak'a o iksiri sen içirdin değil mi?
Ah! Ah! Bu resmen bir iftira Yüce Onos. Hem de iftiranın daniskası. Senin bu sevgilin olacak Burak var ya, alkolik, alkolik, hem de sıkı bir alkolik Yüce Onos. Aha işte burada itiraf ediyorum. Her gün bar bar dolaşıyor. Ve üç dört dubleden sonra da ah, önüne ne koysan içiyor. <laughs> İşte tam o masanın üstünde iksir.
Saçmalamayı kes. Bir kere dünyaya iksir sadece buradan gitmiş olabilir. Bu yaptıklarını çok ağır ödeyeceksin Hades. Kolla kendini.
Ne yapıyorsun be? Yapma. Ne yapıyorsun?
Aa çocuklar yapmayın Selena.
Yüce Onos bak. Yapma.
Yüce Onos sinir yani yüzünü kırış kırış yapacak. Ben de etkilenmeyeyim gidiyorum tamam çak.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.